Merhaba, bugün Milyem Kuyumculuk yazılımımızda stok kart tanımları içerisinde yer alan ziynet stoklarını anlatacağım. Bunun için tanımlar menüsünden stok kart tanımları ve ziynet stokları seçilir. Bu tablo ziynet stok tanımları tablosudur. Burada ziynetin anlamı geçmişte para olarak piyasada kullanılmış olan altınlar anlamındadır. Sarrafiye diye de geçebilir. Bu stokların hepsi geçmişte para olarak kullanılmış, halen darphane tarafından basılan altınlardır. Bu alanda stokların çeşitli filtrelere göre filtreleme işlemi yapılarak ekranda görüntülenmesi sağlanır. Şimdi bu filtre alanlarına bir göz atalım. Bul butonu ile tüm stokların ekrana gelmesi sağlanır. Eğer öncesinde belirli bir filtre uygulandıktan sonra bul butonuna tıklanırsa o filtreye uygun olan stoklar ekranda görüntülenir. Ziynet kodu filtresi alanına örneğin çeyrek yazalım ve bul butonuna tıklayalım. Çeyrek kodlu stoğumuz ekrana geldi. Ziynet adı alanına Atelere yazalım. Bu kısımdan ziynet kodunu siliyorum ve bul butonuna tıkladım. Atelere adlı ziynet stoğumuz ekrana gelmiş oldu. Milyemi alanına üç bin iki yüz on yazalım. Ziynet adını sildim ve bul butonuna tıklayalım. Ziynet stoğumuz ekrana geldi. Açılış tarihi alanında ise hangi ziynet stoğumuzun bulunması isteniyorsa o ziynet stoğunun açıldığı tarih ekrana yazılmalıdır. Daha sonra bul butonuna tıklanarak o tarihte açılan ziynet stoğu ekrana gelir. Kartı açan alanında ise kartı kimin tanımladığı üç noktalı butondan seçilerek bul butonuna tıklandığı zaman kartı açan kişinin oluşturmuş olduğu ziynet stokları ekranda görüntülenebilir. Milyem değişebilir alanında ise tümü evet hayır olmak üzere üç seçenek mevcuttur. Bu alanda tümü seçilip bul butonuna tıklanırsa milyemi değişen ve değişmeyen tüm stoklar ekranda görüntülenir. Sadece evet seçildiyse milyemi değişebilen, sadece hayır seçildiyse milyemi değişmeyen ziynet stokları ekranda görüntülenir. Şimdi hiçbir filtre seçili olmadan bul butonuna tıklayarak tüm stoklarımızı ekrana getirelim. Burada ziynet stok tanımlarında çeyrek altın yeni, yarım altın yeni, atalira, gram ise, Hamit Beşli, Reşat Beşli, Cumhuriyet ve yirmi dört ayar gram altın stokları mevcuttur. Şimdi incelemek amaçlı Hamit Beşli ziynet stoğumuzun nasıl tanımlanmış olduğunun kontrolünü sağlayalım. Çift tıkladım. Bu alanda ziynete kod ve isim verilir. Ziynet stoğunun milyemi girilir. Milyem değişebilir durumu evet veya hayır olarak belirlenir. Stoğun durumunun aktif mi pasif mi olduğu seçilir. Para birimi alanı bu kısımda has, birimi, gram ve K D V matrah hesabı ise evet olarak seçili.
Açıklama alanında ise bu stoğ varsa açıklaması girilebilir. Bu alandaki girişler, çıkışlar, kalan sütununda gram miktar, adet miktar, has miktar, işçilik has toplamı satırları mevcuttur. Satış fiyatı T L üzerinden on dört bin yedi yüz elli bir olarak, alış fiyatı ise on dört bin altı yüz on dokuz T L olarak girilmiş. Bu kısımda gramajı da otuz altı. Referans kodu yirmi iki ayar. Bunun anlamı ise eğer istenirse kuyumcu bu ziyneti yirmi iki ayar altınların içerisinde gösterebilir. Alt alanda ise grup bilgileri, muhasebe kodları ve değerler sekmeleri mevcuttur. Grup bilgileri sekmesinden başlayalım. Bu kısımda kategoriler belirlenir. Grup bir, iki, üç, dört ana kategori, beş, altı serbest kategori ve özel kod olmak üzere alanlar mevcuttur. Bunun karşılığı olarak KOBİ E R P yazılımımızda aynı anda stok kartı açar. Grup birimiz altın olarak tanımlanmış. Muhasebe kodları sekmesinde eğer kuyumcu arka planda KOBİ E R P yazılımımızda muhasebe kaydı tutuyorsa bu stok kartını açarken muhasebe kodlarını da açması açısından buraya muhasebe kodları bağlanabilir. Değerler sekmesinde ise bu üründen hangi şubede ne kadar var, giren, çıkan, kalan hesapları görüntülenir. Şubeler arası geçiş işlemi sağlanabilir. Bu kısımdan şubelerimiz arasındaki girişler, çıkışlar ve kalanları görüntülemiş oluyoruz. Alt alanda ise yeni butonuyla yeni bir stok tanım ekranı açılabilir. Kaydet butonuyla kayıt işlemi gerçekleştirilir. Hareketler butonundan ise o stoğa ait olan hareketler görüntülenir. Çıkış butonuyla çıkış yapalım. Arama ekranımıza döndük. Bu alanda ekle butonu ile yeni bir stok kartı tanımlama ekranı görüntülenir. Düzenle butonu ile seçili olan stok üzerinde düzenleme işlemi gerçekleştirilir. Stok raporunu görüntülemek için ise raporlar butonuna tıklanır. Sil butonu ile seçili olan stoğun silme işlemi gerçekleştirilir. Milyem yazılımımızda stoklar içerisinde yer alan ziynet stokları alanı genel olarak bu şekilde.